Merhaba arkadaşlar, bir videoya daha karşınızdayız. Şurada güvercin var. Yanında da şurada. Durun şöyle kamerayı yakınlaştırayım. Ha, hareket eden bir şey var güvercinin yanında. Tam şurada parmakla işaret ettiğim yerde yanında hemen siz de görüyorsunuz. Tam şurada. İşte o güvercinin yavrusu hamile. Bu dişi güvercin. Şimdi onların nasıl geldiğini soracağım. Evet, şurada güvercinin e, evet on, onlar yokken gelmiş. Onlar getirememişler. Kendisi uçup gelmiş. Onlara da bayağı alışmış ama herhangi bir ismi yok. İster isim ne olabilir diye düşünüyorum. İsmin tatlı olsun. İsmini tatlı koydum arkadaşlar. Çünkü çok tatlı güvercin. Yavrusuna daha isim ona da ya da onun yavrusunun ismini de düşüneyim bir. Yavru güvercin, senin de ismin Minnoş olsun. O yavrusunun ismini Minnoş koydum arkadaşlar. Çünkü o da çok minnoş bir güvercin olduğu için öyle yaptım.